Evet.
Her insanda iki kilo ağırlığında. Bu bir litre bir kilo diyelim. Bu da bir litre bir kilo iki kilo. Yani bir yetişkin bir insanda iki kilo ağırlığında yüz katrilyon bakteri var.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu bakterilerin yüzde doksan dokuzu faydalı bakteri. Faydalı bakteriler B iki, B üç, B altı, B on iki, K vitamini üretir.
Hı hı.
Kişi antibiyotik veya ağrı kesici, antihistaminik, kortizon vesaire ilaç kullanmışsa bağırsaklarda vitamin üreten faydalı bakteriler azalır.
Hı hı. Evet.
Faydalı bakteriler azalırsa <clears throat> mantarlar çoğalır. Mantarlar ne yapar? Toksik madde üretir. Nedir bu toksik madde?
Zehirli madde yani. Evet.
Zehirli gazlar, zehirli alkoller.
Hı hı.
Mesela geçenlerde duyduk Bodrum'da e, alkol içen Ruslar öldü vesaire diye. Yani e, metil alkol içerdiği için yüksek oranda.
Hı hı.
Normalden bir iki kat fazla. O da alkol, bu da alkol. Fakat fazla metil alkol içerdiği için sahte alkol içenler öldü.
Hı.
Bağırsaktaki mantarlar sürekli bu toksik maddeleri üretiyor.
Bağırsaklara. Evet.
Fakat az miktarda ve sürekli olduğu için karaciğer bunu arıtabiliyor.
Hı.
Zamanla karaciğer yorulur, yağlanır, arıtamazsa ne oluyor bu toksik madde?
Evet. Ne oluyor?
Vücudumuza depolanıyor.
Hı.
Bir, iki, bağırsakları yakıyor.
Yani bağırsaklarda toplanıyor hocam.
Bağırsakları yakıyor, kavuruyor.
Yakıyor. Hmm.
Bağırsaklar yanarsa ince bağırsak günde üç ila dört litre sindirim salgısı salgılar.
Hmm.
Bu sindirim salgılarından biri de diamino oksidaz isimli enzim. Bu enzim histamini minimum seviyede tutar. Enzimin azalması histaminin yükselmesi demek, bu da alerji demek.
Evet.
Bütün alerjileri tetikleyen bağırsaktaki mantarlar veya midedeki bakteri, Helicobacter pylori.
Nedir hocam? Bağırsaklardaki?
Bu iki mikrop, iki mikrop histamin üretir.
Hmm. Evet.
Artı histamin üretir. Toksik madde artı histamin. Eğer ki kurdeşen genellikle yüzde doksan midede gastrit veya ülser olan kişide ortaya çıkar kurdeşen.
Hocam belirtileri nedir? Kurdeşana geçmeden, kurdeşen alerjisine geçmeden önce polen alerjisinin etkileri ve belirtileri nedir hocam?
Ha mesela
Yani nasıl anlayabiliriz hani polen alerjisine yakalandığımızı?
anlamana gerek yok çünkü polen zamanı başladı mı gözler kızarır, gözleri sulanır, ağlıyor gibi sürekli kaşınır, kızarır, burnu sürekli akar, burun akıntısı olur sürekli.
Göstermiyor mu kendini? He. Hmm. Tıkanıklığı olur falan değil mi?
Evet, nefes alamaz. Yani baş ağrısı yapar, sürekli evde deli gibi dolanır. <laughs>
Hocam özellikle bu aylarda mı oluyor polen alerjisi? Hani bahar.
Kişiden kişiye değişir. Her insanın bünyesi farklı.
Hı.
on Şubat'ta fındıklar çiçek açmaya başladığında polen alerjisi başlar. Eylül'e kadar bitkiler, çeşitli bitkiler çiçek açma devresi var.
Hmm.
Bu devam edebilir. Bazılarında Nisan'da bir ay sürer. Bazılarında Mayıs'a kadar, bazılarında Haziran'a kadar.